Dünyaca ünlü lüks giyim markası Prada aile içinde kavga istemiyor. Prada markasının tepesindeki iki isim yetmiş altı yaşındaki Miuccia Prada ve yetmiş sekiz yaşındaki Patrizio Bertelli kendilerinden sonra şirkette yönetimin sağlıklı devri için çalışmalar yapmaya yıllar öncesinden başladı. Aile, şirkette pazarlamanın başında olan oğulları Lorenzo'yu yönetimi devralması için yetiştirdi. Lorenzo şirket içinde kritik görevleri alırken hisselerin çoğunluğunu da elinde topladı. Şirketin yönetimini tamamen ne zaman devralacağına Lorenzo Bertelli kendi karar verecek. Bu konuda babası Patrizio Bertelli de onu şiddetli bir şekilde destekliyor. Şirket son yıllarda özellikle Çin'deki Miu Miu markası sayesinde büyümeyi başardı. Manhattan beşinci Cadde'de sekiz yüz milyon değerinde iki bina satın aldılar. Firma iki bin yirmi üç yılında dört nokta yedi milyar euroluk gelir elde etti. İtalya'da altmışlı ve yetmişli yıllarda Armani ve Ray-Ban gibi pek çok lüks devi ortaya çıktı. Bu şirketlerin sahipleri işlerini ailelerine devrettiklerinde zaman zaman sorun yaşadılar. Prada bunu tecrübe etmek istemiyor. bin dokuz yüz on üçte Milano'da kurulan Prada yıllar içinde on dokuz milyar dolarlık küresel bir lüks markasına dönüştü.